Abi tamam vallahi oynuyorum ya. Abi tamam vallahi tamam.
有人。
Oh my god.
Bazen öyle seversin ki dokunmak istersin ama kıyamazsın. Dokunsam kırar mıyım diye düşünürsün. Ne diyeceğini bilemez, çaresiz kalırsın ya. Ama kendine de bir türlü engel olamazsın. İşte böyle garip duygular içerisindeyim. Hem de çok garip. Sadece seni sevdiğimi bilmeni istiyorum.
One, two, three.
Ben haklıyım, pişman da değilim. Berber namustur kardeşim. Ha namusunu değiştirmişsin, ha berberini değiştirmişsin. Delikanlı adama yakışır mı berberini değiştirmek? Ona buradan sesleniyorum. Ne olursun bak, dön. El aleme karşı bizi rezil etme. Bak yemeden içmeden kesildim namusuma şerefime. Ha çocuk anlatsın ya.
Yenge Allah aşkına dön ya. Baksana adam bir deri bir kemik kalmış, yemek yemiyor kahırdan.
Lan ne yengesi, Mahsun abinden bahsediyor oğlum.
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin. Ne yapayım yani?
Sevgili yolcularımız, İstanbul Sabiha Gökçen'den e, birazdan kalkış için müsaademizi alacağız. Kastamonu'ya olan uçuşumuz yaklaşık elli beş dakika. Kastamonu'ya mı gidiyoruz lan biz? La niye söylemiyorsun lan? Sevgili yolcularımız, kaptanınız konuşuyor. Köylülerim benim. Dünyanın merkezine Kastamonu'ya gidiyoruz. Uçuş süresi elli beş dakika falan sürüyor. Ama ben gazları mazları koklerin.
Gözleriniz mükemmel, bakışlarınız harika.
Bugün daha bir yakışıklıyım ben.
Oh my God.
Bir tane asker yüzünden, bir tane asker yüzünden biz o gün donduk. Nereye düşmüş bu asker biliyor musun? Yatağından düşmüş, bak bak bak, ne olmuş biliyor musun? Yatağından düşmüş, uyur gezer ya. Yatağından düşmüş, uyanmadan, uyanmadan yatağın altına doğru böyle kaymış. Oraya girince tabii görünmüyor. Görünmediği için de biz onun yüzünden ceza çektik. Yani mantık bir kişinin cezasını
Düştü dayı. Mandalina da düştü. Dede düştü dede. iki liraya düştü mandalina. <laughs> Abi düştü abi. Mandalina da düştü abi.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Hayır. कैसे जुड़ गई?
Baba ne yapıyorsun? Dikkat et ya. Ne demek ne yapıyorsun? Biz bu işi gece pazartesi yapmayız ha. Lan ne yapıyorsun? Bak koyar mısın ya?
Oh no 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 no.
Ayol bak. Ayol bak.